Seyhan Hanım, iyi geceler.
Oo, Eskişehir. Senin orada.
Alo?
Alo?
Beyazıt?
Seyhan? Sana bu saatte arama demiyorum ben kız. Yayında oluyorum, cepten ara.
İyi akşamlar diliyorum öncelikle.
Samimiyet. Allah.
Bu çok güzel. Çok güzel. Yedin mi?
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yedim abi. Bir de bayağı buradan şey yapıyorum yani. Efendim canım falan diyor.
Alo?
Abi. Gözünü seveyim, bir daha yapma. Bir daha yapma, bir daha yapma. Abi vallahi tebrik ederim. Süper hareketti.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Seyirci de aldın yanına. Ben kaldım böyle, evet.
Alo?
Yok. Bir daha olmaz.
Bir daha yer misin diye.
Peki bu rejiyle anlaşmalı bir olay mıydı?
Hayır abi vallahi şimdi geldim.
Ha öyle doğaçlama şu an çıkamayacağım.
Doğaçlama ya.
Aa. Aa, tamam. Evet peki. Selma Tezcan gerçekten orada mı?
Evet.
Selma bekle, bekle. Bekle. Selma bekle, bekle.
Evet.
Bekle. Selma buyur. Gel. Konuş.
Beyazıt Bey buyurun.
Artık telefon almıyoruz. Konuklarımızla hallediyoruz. Bu işimizi de. Telefonla mı? Ha? Seyhan. Seyhan Kışlalı Eskişehir'den. Tamam. Hanginizdiniz? Seyhan Kışlalı'yı kim yapıyordu? <laughs> Sen mi konuş? Seyhan Kışlalı'yı sen mi konuşuyordun?
Evet.
Kaç senedir konuşuyorsun Seyhan Kışlalı'yı? Biz ama senin sesinden çok sevdik Seyhan Kışlalı'yı.
Seyhan Kışlalı.
Senden alıştık yani. Evet, Seyhan Kışlalı. Eskişehir'den hangi mahalleden Seyhancığım?
İçinden.
İçinden.
Merkez.
Merkez.
Eskişehir Merkez Beyazıt. İyi akşamlar diliyorum öncelikle bütün konuklarına Beyazıt'cığım.
İyi akşamlar Seyhancığım.
Çok iyi gidiyor program.
İyi akşamlar. Sağ olasın.
Bir sorum olacak Erol Evgin'e.
Kime? Erol abiye mi soracaksın?
Erol Ergin'e, evet.
Erol Ergin'e. Evet.
Onlar hep böyle eli açık kullanıyor.
Yanlış yazı. Buyur bakalım.
Erol Ergin'e bir sorum olacak.
Sor bakalım Seyhancığım. Seyhan bu arada bir şey söyleyeceğim.
Kendisi evli biri.
Sesten böyle biraz kilolu gibi misin?
Kiloluyum.
Bak birbirlerine ağır espriler yapıp arada da gelip böyle ağır. Şimdi gidiyor yenisini hazırlamaya. Evet.
Kiloluyum ama.
Evet. Hazırım. Buyur.
Kiloluyum ama bekarım. Eskişehir'e beklerim.
Beyazıt, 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 Beyazıt.
Pilot. <laughs>
Benim de sırtımda surat var.